Tahinli çörek için ilk önce 2 tane yumurtayı kırıyoruz. Bir paket kuru maya. Bir su bardağından 2 parmak eksik toz şeker. Bunu da karıştırıyoruz. Güzel. Daha sonra 125 gram margarini ekliyoruz içine. Yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık 6 bardak su bardağı unu yoğurmaya devam ediyoruz. 1,5 su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Unumuzu yoğurmayı tezgahta devam ediyoruz. Yoğurmaya. Bu şekilde. Hamuru 10 dakika dinlendiriyoruz. Eşit bezeye ayırıp 10 dakika dinlendiriyoruz. Bezelerimiz dinlenirken bir tarafta 400 gram tahin, yarım çay bardağı su, ılık su ve 1 su bardağı toz şekeri karıştırıyoruz. Suyumuzu da eklediğimizde tahin, şeker ve suyun kıvamı bu hale geliyor. Ellerimizle güzelce yoğurup iç harcımızı hazırlamış oluyoruz.
Yapışıyor, gitmiyor.
Bezelerimizi iyice açıyoruz. Bezelerimize harcımızı paylaştırıyoruz. Hamurlarımızı rulo şeklinde sarıyoruz artık. Yuvarladığımız hamurları iyice tahinler belli olana kadar açıyoruz bu şekilde. Açtığımız hamurumuzu spiral şekilde doluyoruz. Hazırladığımız şekillerin üzerine son olarak yumurta sarısı ve susam döküp fırına yolluyoruz. Hazırladığımız hamurların üzerine isterseniz ceviz de serpebilirsiniz. 200 derece fansız fırında 10 dakika pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi tahinli çöreklerimiz hazır. Afiyet olsun. Tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.